O gün çalışıyorduk. Arkadaş yemeğini aldı, masaya geçti oturdu. Ondan sonra çalışmaya devam ettik biz. Arkadaş koşarak yanımıza geldi. Nefes aldı, alamıyordu. Yardım istedi bizden. Biz de bilinçli bir şekilde hemen arkadaşa yardım ettik. Destek olduk. Hemen Heimlich manevrası arkadaşın boğazındaki yemeği çıkardık ve nefes almaya başladı arkadaş.
Peki ilk yardım müdahalesini daha önceden öğrenmiş miydi?
Evet, daha önceden aldık. Daha önceden çalışmaya başladığımız zaman iş yerimizin gönderdiği bir firma şey üzerinden ilk yardım dersi aldık. Oradan biliyorduk ilk yardım şeyleri.
Yani kolayca ulaşılabilecek bir yer. Şu.